Büyük Plan kanalından selamlar. Somali ve Sudan'daki hükümetlere destek veren Türkiye'ye karşı özellikle BAE'nin sinsi adımları devam ediyor. Son olarak Sudan'ın ortaya çıkardığı kanıtlarda Hafter'in de parmağının olduğu anlaşıldı. Sudan, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Sudan Hızlı Destek Güçlerinin yanında savaşmak üzere Kolombiyalı paralı askerleri işe aldığına dair kanıtları Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne sundu. Sudan Haber Ajansı'nın aktardığına göre, belgelerde paralı askerlerin BAE'den Somali'ye, ardından Halife Hafter'e bağlı subayların gözetiminde Libya'nın Bingazi kentine, ardından Çad üzerinden Sudan'a nakledildiği yer alıyor. Belgelerde, Sudan hükümetinin, sayıları 350 ila 380 arasında olduğu tahmin edilen, çoğunluğu Kolombiya ordusundan emekli asker ve subaylardan oluşan yüzlerce Kolombiyalı paralı askerin, Birleşik Arap Emirlikleri merkezli özel güvenlik şirketleri aracılığıyla işe alındığına dair kapsamlı kanıtlar topladığı belirtiliyor. Suçlanan şirketler arasında, Abu Dhabi merkezli ve Birleşik Arap Emirlikleri vatandaşı bir kişinin yönettiği Global Security Services Group ve emekli Kolombiyalı Albay Alvaro Oyano tarafından kurulan ve BAE'nin El Ain kentinde faaliyet gösteren International Services Agency da yer alıyor. Raporda, paralı askerlerin güvenlik ve koruma hizmetleri sağlama bahanesiyle sözleşme imzaladıkları, ancak aslında çöl kurtları olarak bilinen bir birlik altında RSF ile birlikte savaşmak üzere doğrudan Sudan'a gönderildikleri belirtildi. Bu paralı askerler Sudan'daki birçok cephede yer alarak sivil ölümlerine, geniş çaplı yıkımlara, yasaklı silahların kullanılmasına, çocukların askere alınmasına ve doğal kaynakların kaçakçılığına yol açtı. Sudan, bu operasyonları Birleşik Arap Emirlikleri tarafından organize edilen bir dış saldırganlık savaşı olarak nitelendirerek, sorumluların hesap vermesini ve RSF'nin terör örgütü olarak ilan edilmesini istedi.